Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Raft Survivor adında bir oyun oynayacağım. Evet, o sessiz videonun telafisini e, şimdi karşılayacağım. Ben bunları yaparken siz de kusura bakmayın ama YouTube böyle çalışıyor. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ben videoya başlıyorum. Vay, hayatta kaldım ama okyanusta hayatta kalmak kolay değil. Suda bulduğumu kullanmam gerekecek. Hadi bakalım. Oğlum orada köpek baligisi var lan. Neyse, neyse, neyse. İki tane çöp. Ee, ellerinde pek bir şey toplayamazsın. Bulduğum çöplerden balık tutmak için bir şeyler yapmaya çalışacağım. Abicim. Kanca, tamam. Tövbe yaratmak diyor. Tövbe tövbe. Ben çok kaslı birisiyim. Aa, vay. Bu şey de ne ilginç görünüyor. Onu yakalayıp orada ne olduğuna bakmam gerekecek. Ne ilginç. Çok geç olmadan beslenmeye dikkat etmeliyiz. Burada balığın bol olması güzel. Olta yapacağım. İyi yaparsın kral. İlk bir şunu alalım. Bu ne? Bir gram bir fikrim yok. Aa, bu ne lan? İçinde kanca var. Ha yok abi. Paralıysa biz almayalım. Yes geldi. Bu arada bana olta yap diyor. Ben yapmak istemiyorum belki. Benim konserve konserve diye bir şey almıştım ben. O iki su da almışım, güzel. Hadi bir tane olta yaptım, seni mi kıracağım? Aa, olta diğer elime gelmiş. Allahu Ekber. Tamam abicim, çektim. Al, gönlün oldu mu? Gönlün olmuştur inşallah. Bir tane daha mı tutacağım? Hamsi tutmuştum en son. Bir hamsi daha. Hamsi koydum tavaya da başladı oynamaya. Fena bir yakalama değil. Oğlum daha ne kadar yakalayayım lan? Allah Allah. Abi senin gözüne ne olmuş ya? Neyse. Gücünüzü yeniden kazanmanın zamanı geldi. Çiğ balık berbattır ama seçim yapmak zorunda değilsiniz. Abi ben bunu yemesem olmuyor mu ya? <laughs> Evet, reklam geldi. Evet arkadaşlar, reklam gitti. Devam ki. Kö lan lan hoşt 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 lan hoşt lan hoşt lan Allah Allah seni ne yapsın oğlum, dur la kaynak toplayayım. Hemen bana salın bölmeni oluştur diyemezsin oğlum hemen bana. Kaynak. Kaynak. Bileş kaynak abicim.
Denizde bu kadar sınırsız kaynak nereden geliyor acaba? Bunu elimle alırım. Din din din. Su deposu var orada. Gümüne. Evet. Aa geldi. Oha lan. Kaç metreden aldım onu? Aa sandık var. Yes. Oha. Bayağı iyiymiş ya. Nişancılık da denemez ki. Ha ha ha. Bu arada Minecraft videoları çekeyim mi? Ee, yorumlara yazmayı unutmayın. Bekliyorum. Minecraft da çekebilirim. Mesela Bed... Konuşmayı unut. Bed Wars çekebilirim mesela. Başka... Başka... Yani sunuculardan video çekerim. Yapı kapışması yaparız. Bir şeyler yaparız. Arkadaşlarımla bir şeyler yaparım abi. Buradan da çöp çıkar. Ya ben daha bunu almıyorum aga. Boşuna canı gidiyor ya. Bismillahirrahmanirrahim. Yarın okulum tatil, o yüzden çok rahatım. Ah. Yes, fıçıdan iyi şeyler çıkıyor. Dedim dört tane saz çıktı kanka. Bu benim ne işime yarayacak? Hop. Bam. Bum. Abi ben... Abicim ayıpsın. Ayıpsın ha. Envanterimde var mı? Ben bir tane... Ben bir tane sal koymuştum. Mızrak. Mıçırak yapacakmışım. Aa, aa, kamp ateşi var. Neyse ben bir tane ahşap mızrak yapayım da. Oğlum şimdi gelin lan. Köpek baligisi hadi yiyorsa şimdi gel. Şu parıldayan mavi bir şey var o yüzden. Çöp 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 ya o. Çöp sanırım. Değdi. Oy tam değdi. Duvar inşa et falan diyor. Abi ben niye duvar inşa... Aa ev yapabiliyoruz mu? Bir dakika bir dakika bir dakika. Bir dakika. Oo dekor falan oluyor mu lan böyle? Oha paratoner. Bu yapı salon fırtına. <laughs> Bu ne? Bayrak direği. Oha on tane metal çividen bulacağız. Metalle bulacağız. Böyle. <laughs> <laughs> Oğlum bu ne? Aa! Portre çizebiliyor muyuz? Gemi çanı. Kanka bu benim ne işime yarayacak? Sadece soruyorum. O korsan bayrağı. Dın dın dının. Oğlum ben bu heykeli tekneme yaparsam tekne nasıl yüzecek abiciğim? Japon kaya bahçesi. Bu mantıklı. Bana göre vallahi sizi bilemem. Güneş saatimiz var. Fener bile var. Kalma da yok. Üretimde yok. Aa, san. Oha kapıda gelecek. Sandık var. O tekne var. Tekne, tekne, tekne. Buradan kurtulabiliyoruz mu? Ya oğlum o kurtarmazlar bu ara. Dur.